Petek temizliğimize başlamadan önce <clears throat> ilk önce alttaki vanalarımızı kapatıyoruz. üç bar, dört bara kadar basabiliyor bu. Tıkanıklık oldu mu borulardaki tıkanıklığı da... Evet arkadaşlar, sadece birinci peteğimiz bu. Şöyle pisliği görüyorsunuz. İçinden çıkan. Bunu yıkattıracağız. Güzelce ne? Ters pompaya devam. Şöyle yönünü değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, makinamız çift taraflı. Bir taraf basar, bir taraf emer. Çift taraflı yapıyoruz peteklere. Her bir peteğe. Diğer tarafa alıyoruz. Şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, temizliğin son safhasındayız artık. Ee, pisliği görüyorsunuz. Şurayı bir çeker misin? Şöyle peteklerden çıkan pis su. Şöyle makineyle göster. dört bara kadar yükselebiliyor. Tıkanık petekleri de açar. Şöyle filtresini de söküp temizliyoruz.
Neymiş? Çok küçük değil mi kampa?
Son olarak vanaları komple açıp ee, kombiye su basacağız. Kombiye suyu bastıktan sonra e, peteklerin havasını aldırıyoruz. Evet, bugün Esma Hanım'ın e, peteklerini temizledik. Nasıl Esma Hanım?
Çok memnunuz. Sizlere de tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.